Tataristan'ın başkenti Kazan'da bir okula silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda hayatını kaybedenlerin sayısı da dokuza yükseldi. Bir sınıfa girerek ateş açan on dokuz yaşındaki saldırgan gözaltına alındı.
Önce patlama sesi duyuldu, ardından çevreye rastgele ateş açıldı.
Школа напротив. Что тут
Kanlı saldırının adresi Tataristan'ın başkenti Kazan'daki bir okuldu. Bazı öğrenciler binadan kaçmayı başardı ancak bazıları da içeride mahsur kaldı.
случилось?
Bir öğrencinin canını kurtarmak için pencereden atladığı anlarda cep telefonları kayıttaydı.
Все взрослые побежали туда. О, Господи, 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 там что-то... Господи, там кто-то стреляет.
Saldırıda yedi öğrenci, bir öğretmen ve bir kadın hayatını kaybetti. Yaralanan on sekiz çocuk ve üç yetişkin hastanelerde tedavi görüyor. on dokuz yaşındaki saldırganın olayı tek başına gerçekleştirdiği ve yakalandığı bildirildi. Eylem öncesinde saldırganın sosyal medya hesabından fotoğraf paylaşarak "Bugün çok sayıda kişiyi öldüreceğim, sonra da kendimi vuracağım" yazdığı tespit edildi. Tataristan'da bir günlük yas ilan edildi. Okullarda eğitim öğretime ara verildi. Saldırının ardından Kazan'ın yanı sıra Moskova'da da okullarda güvenlik önlemleri artırıldı. Olay yerine giden Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov saldırının tüm ülke için büyük bir trajedi olduğunu söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de saldırıda çocukların hayatını kaybetmesi nedeniyle başsağlığı diledi. Saldırının ardından Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Federasyonu Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov'la telefonda görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türk milletinin başsağlığı dileklerini iletti. İhtiyaç duyulması halinde Türkiye'nin her türlü desteği vermeye hazır olduğunu belirtti.